Bebeler selam. Bugün sizlerle iki tane başlangıç seviyesi çizgi roman inceleyeceğiz. Ee, birincisi Omega Efekti, diğeri ise Spider-Man. İlk önce bir Omega Efekti'nden başlamak istiyorum. Gördüğünüz gibi Spider-Man, Daredevil ve Punisher üçlüsünün olduğu bir takım kitabı. Ee, olay örgüsü oldukça basit. Şöyle başlıyor abi. Daredevil'ın elinde e, bir tane anahtar var. Şey gibi bu. Flash disk gibi böyle gösterebiliyor muyum bilmiyorum. dört, dört şeklinde. Fantastic dörtlünün sembolü şeklinde. Ee, bunu tahmin edebileceğiniz gibi Reed Richards yapmış. İçerisinde çok gizli bilgilerin olduğu düşünülüyor. Fakat içinde ne olduğunu bilmiyorlar. Ve bunu çözümleyebilmek için özel bilgisayarlar vesaire lazım. İçinden tam olarak açamıyorlar. Tabii böyle büyük bir diskin olduğunu duyunca Hydra ve benzeri gruplar toplaşmaya başlıyor ve bu diskin peşinde koşuyorlar. Matt ise bu disk hakkında e, bizimkilerden yardım almaya çalışıyor. Punisher'ın yanına gidiyor falan. Sonra Spider-Man orada ortaya çıkıyor bir anda. Sonra dişi bir Punisher'la karşılaşıyoruz. Bu da ben bu Punisher'ı ilk defa burada gördüm. Başka bir yerde görülmüş de başka ilk görünümü başka bir yerde de olabilir. Ee, efendime söyleyeyim, çatışma falan olunca Spider-Man çıka geliyor patlama seslerine falan. Ee, ve bu dörtlü <laughs> burada üçlü gibi gözüküyor. Bu dörtlü abi e, beraber Omega anahtarını korumaya çalışıyorlar. Karakter etkileşimleri çok güzel işte. Mesela Punisher biliyorsunuz öldüren bir karakter. Fakat Spider-Man ve Daredevil buna karşılar. Onu arada durdurmaya çalışıyorlar vesaire. Ee, bu anahtarın e, büyüklüğünden dolayı tabii ki birbirlerine olan güvensizlikleri vesaire oluyor. Birbirlerine bile güvenleri olmuyor falan. Ee, güzel bir hikaye şeyi. Bunu bahsetmeyeceğim tabii sonunun nasıl olduğundan ya da derin detaylarından. Kendiniz okumanız için şey yapıyorum. Güzel, öneririm, oldukça kısa. Bu benim muhtemelen ilk sahip olduğum çizgi romanlardan. Bunun içinde dört tane, evet dört tane sayı var bunun içinde. Gayet kısa, ince. Bunu e, oldukça tavsiye ederim. Benim sahip olduğum ilk fiziksel resmi çizgi roman sanırım bu. Şimdi Spider-Man'den de bahsedelim. Bu bayağı Spider-Verse kafasında bir çizgi roman. Spider-Verse bundan bayağı ilham almış. Şey oluyor şimdi. Biliyorsunuz ki Miles Ultimate evreninde. Bu evrende Peter ölüyor, yerine Miles geçiyor. Bu Peter ise altı yüz on altı ana evrendeki Peter'ın ta kendisi. Bu, bu ikilinin ilk karşılaştığı çizgi roman. Ee, şimdi biliyorsunuz ki Peter bu evrende ölü. O yüzden e, diğer karakterler bu Peter'ı görünce tabii e, değişik tepkiler veriyorlar. Gwen'in tepkisi olsun, May'nin tepkisi olsun. Tabii bunlardan bahsetmeyeceğim derin bir şekilde. Kendiniz şey yapmanız için. Ya aslında bu bilinen bir çizgi roman bence. Ama çoğu kişinin şey yaptığını düşünmüyorum. O yüzden öneriyorum yani bunu.
Çünkü hani çok karmaşık bir olayı yok. Basitçe şöyle başlıyor olaylar, ondan bahsedeyim. E, çünkü Omega Effect'inde de bahsettim bundan. Başlangıcından hiç yoktansa bahsedelim. Mysterio abi biliyorsunuz. Spider-Man Shattered Dimensions'taki gibi e, benzer bir olay oluyor. Bu oyunu bilirsiniz. Bütün Spider-Man'ler farklı, farklı boyutlardan falan geliyor Mysterio yüzünden. Gene Mysterio'nun başlattığı bir e, mevzu. Mysterio ile alakalı az kalsın büyük bir şey verecektim. Patlak verecektim. Onu söylemeyeceğim. Fakat basitçe işte altı yüz on altı Mysterio on altı onun boyutuna bir kapı açıyor. Ve olaylar böyle başlıyor. Bizim altı yüz on altı Peter o kapıdan geçiyor ve on altı onda kendisini buluyor. Miles ile tanışıyorlar. Ve oradaki karakterlerin bu Peter'a tepkisini vesaire görüyoruz. Güzel bir e, çizgi roman. Sadece bunu okusanız yeterli oluyor. Ama tabii geçmişte Ultimate Spider-Man falan okuduysanız o karakterlerin tepkilerini daha iyi anlayabilirsiniz. Fakat okumasanız da bunu gayet okuyup tek başına anlayabileceğiniz bir çizgi roman. Güzel bir çizgi roman. Bunu da böyle önermiş olmak istedim. Ee, bu iki çizgi romanı incelemesini yapmak istedim. Çünkü güzel çizgi romanlar ve ikisi de kısa, böyle hızlıca bahsedebileceğim şeyler. Çok üzerine derin anlatılabilecek şeyler de yok. O yüzden bu ikisini aynı anda bir inceleyeyim dedim. Öyle oldu. Böyle bir video yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım bu çizgi romanları okursunuz. Bay bay.